Muhyal Özgür Bilgi Kaynağı'na hoş geldiniz. Bugünkü rehberimizde sizlerle birlikte Ubuntu on sekiz sıfır dört işletim sistemi üzerine Ghost, yani bir blog ve yayıncılık platformu olan yazılımı kuracağız. Ee, dilerseniz size öncelikle biraz Ghost'tan bahsedeyim. Ghost bir WordPress alternatifidir. Biliyorsunuz blog dünyasında, e, genelde blog tutan, günce tutan insanlar, e, birinci öncelik olarak WordPress'i tercih etmekte. Ama Ghost, e, WordPress'e göre on dokuz kata kadar daha hızlı, daha güvenli, kod ve, e, diğer karmaşalardan uzak, tamamen, e, yayıncılığa iten bir yazılım olduğu için ben de artık, e, Ghost'u tavsiye ediyorum insanlara WordPress alternatif olarak. Tamam, şimdi bir WordPress'i bir e-ticaret yazılımı olarak da geliştirebiliyorsunuz. Bir blog yazılımı olarak da, bir portal olarak da geliştirebiliyorsunuz. Yeri geliyor bireysel harici kurumsal olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama sadece blog tutmak, günce tutmak isteyen insanlar için Ghost kesinlikle tavsiye ettiğim bir platform. Ee, normalde Ghost'u ücretli olarak Ghost'un kendi sitesi üzerinden aylık ödeme, yıllık ödemeyle alabileceğiniz gibi aynı zamanda yazılımı kendi bulut sunucunuza kurmanıza da izin veriyor. Yani sadece sunucu ücreti ödeyerekten, klasik bir WordPress'e sunucu ücreti ödemektense yayıncıysanız eğer, e, Ghost'a, e, sunucu alarak, Ghost'un sunucu ücretini ödeyerek daha hızlı, daha stabil ve tamamen bir yayıncı platformuna, e, sahip olabilirsiniz. E, referanslarında mesela NASA, Apple veyahut da Mozilla gibi büyük firmalar da bulunmakta. E, mobil, masaüstü uygulamaları da bulunuyor. Şu an ben Ghost'un sitesinden inceliyorum. Buradaki rakamları siz hiç aklınıza takmayın. Çünkü birazdan yapacağımız kurulum kendi bulut sunucumuz üzerine yapacağımız bir kurulumdur ve tamamen sadece sunucu ücreti, e, ödeyeceğiniz bir durumdur. Ghost'u incelediğimize göre, e, gerekli ön adımları biz size gereksinimlerimize bahsedeyim. Her kurulumumuzda bunları anlatıyorum size. E, bir I P adresimiz bulunuyor bulut sunucumuzun. Daha sonra, e, ben ghost nokta muhyal nokta com'u kullanacağım. Siz kendiniz mesela muhyal nokta com'u da kullanabilirsiniz. Kendi alan adınızı da kullanabilirsiniz. E, veyahut da blog nokta kendi alan adınız nokta com'u da kullanabilirsiniz. Önemli olan buradaki etken, e, D N S paneliniz üzerinden bir ağ kaydı açıp veyahut da, e, subdomain kaydı açıp direkt, e, bu I P adresini, yani sunucunuzun I P adresini işaret etmenizdir. E, ben şimdi bunu yaklaşık bir yarım saat önce yaptım. E, şu an I P'ye girdiğim zaman veyahut da, e, alan adına, etki alan adına girdiğim zaman, e, şu an hatayla karşılaşıyorum. Çünkü sadece, e, Ubuntu on sekiz sıfır dört kurulu, herhangi bir web sunucusu kurulu değil. Şimdi yazılım kurulumumuza geçeceğim ben. Yine bu ekranı yan tarafa alacağım ve, e, S S H panelimizi açacağım, terminalimizi. Ve, e, sizin için hazırladığım rehberimizi adım adım gideceğiz.
Öncelikle ön gereksinimlere bir daha değinmek istiyorum. Minimum Ubuntu on altı sıfır dört, e, önerilen Ubuntu on sekiz sıfır dört işletim sistemi olmalı. Nginx kuracağız. S S L için minimum bir dokuz beş sürümü gerekmekte. Desteklenen bir Node JavaScript sürümü gerekiyor. MySQL beş beş, beş altı veyahut da beş yedi sürümü destekleniyor. En az bir gigabaytlık belleğe sahip bir sunucunuz olması lazım ki ben şu an tek çekirdek iki gigabayt, yirmi gigabayt'te e, S S D disk olan bir sunucu üzerinde bu kurulumu yapacağım. Kayıtlı bir alan adı dedik ve aşağı doğru iniyoruz şimdi. Sunucu kurulumuna geçmişiz. Burada e, direkt olarak ben yeni kullanıcı oluşturmaya geçeceğim. Şu an gördüğünüz üzere benim kullanıcım root kullanıcısı. Ghost sunucusunda root kullanıcısı olarak aktif. E, bu adımı geçiyorum ben çünkü terminale bağlandım. Şimdi add user deyip e, komutumuzu girelim. Ve e, bir kullanıcı atalım. Bunun adı Muhyal olsun. Ghost açmıyorsunuz çünkü Ghost açtığınız zaman çakışabiliyor. Burada zaten bunu not olarak belirttim ben. Muhyal olarak açtım ben. Şimdi benden bir şifre istedi. Buraya bir herhangi bir şifre giriyorum. Şifreyi tekrar isteyecek benden. Tekrar aynı şifreyi giriyorum. Daha sonra benden tam adımı istedi. Ben bunları şu an boş bırakıyorum. Bilgiler doğru mu dedi. Evet dedik ve tekrar döndük. Şimdi kullanıcımızı açmış olduk. Daha sonra ise e, kullanıcımıza süper kullanıcı yani root yetkilerini tanımlama işlemini yapacağız. Komutumuzu girdikten sonra az önce oluşturduğum kullanıcı adını girdim. Enter tuşuna bastım. Daha sonra bu kullanıcıya geçeceğim. Yani şu komutla beraber su dedik, Muhyal dedik. Evet, şu an gördüğünüz gibi root kullanıcısından Muhyal Ghost, yani Ghost sunucusundaki Muhyal kullanıcısına geçmiş olduk. Şimdi her videomda açtığım sunucuyu sizle birlikte güncelliyorum ben. Bunu da aynı şekilde yapacağım. E, güncelleme işlemini vereceğim. Şimdi root dışında bir kullanıcı olduğu için bizden e, oluşturduğumuz kullanıcının şifresini isteyecek. Az önce kullanıcıyı açarken oluşturmuş olduğumuz şifreyi girmemiz yeterli olacaktır. Girip enterladığım zaman şu an e, sunucu paket güncellemelerini kontrol etme adımına geçti. Daha sonra ise paket güncellemelerini kontrol ettikten sonra yükseltme işlemini yapacağız. Güncellemelerin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, paketlerimiz şu an bütün paket listemiz güncellenmiş oldu. Şimdi bu komutu gireceğiz. Ben şimdi burada belirtmedim ama tekrar uğraşmak istemiyorum evet hayırla. Sonuna tire y ekledim. Bana sormadan bütün güncellemeleri yap dedik. Devam ediyoruz. Güncellemelerimizi yaptık. Şimdi bir sonraki adımda Nginx'i yükleyeceğiz. Nginx için de komutumuzu giriyoruz. Bekliyoruz. Bize evet dedi. Daha doğrusu biz evet dedik. Ee, Nginx'in kurulmasını bekliyoruz. Ubuntu'da e, güvenlik duvarı olduğu için Nginx'e bu güvenlik duvarı üzerinden tam yetkili izin vermemiz gerekiyor. Bu komutla bunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kurallar güncellendi, kurallar güncellendi dedi ve MySQL kurulumuna geçiyoruz. Şimdi MySQL sunucusunu kuracağız.
Burada da aynı şekilde. Bu kurulumların sonuna da tireyi ekleyerekten sormadan direkt e, kurulmasını sağlayabilirsiniz. MySQL sunucumuzu da kuruyoruz şu an. Biraz bekliyoruz. Sunucunuzun hızına göre burada değişecektir. Dediğim gibi ben şu an daha düşük e, bir sunucu kullandığım için biraz yavaş çalışacaktır. Şimdi e, MySQL kullanıcımıza geçiş yapalım. Girişimizi yaptık. Daha sonra size burada bir e, kod veriyorum ben. Bu kod şu işe yarayacak aslında. E, MySQL kullanıcısındaki root kullanıcısının şifresini değiştireceğiz. Bunun için bu komutu kopyaladıktan sonra bir text editöre yazın. Sadece değiştirmeniz gereken kısım aslında şu en sondaki şifreniz yazan kısım. Burayı mesela ben şu an Muhyal e, ne yapalım? bir iki üç dört beş altı yapalım. Bir de tire ekleyelim sonuna. Bunu kopyaladım tekrar. Enter'a bastım. Evet, şu an tamam dedi. Çıkış yapıyoruz bu ekrandan. Döndük geri ekranımıza. Buna geçmeye gerek yok çünkü zaten şu an biz e, oluşturduğumuz kullanıcıdayız. Bazen çift exit yapanlar oluyor. Yani quit'ten sonra exit yapanlar ya da logout yapanlar oluyor. E, onun için ben bunu yazdım. Bunu yapmanıza gerek yok şu an. E, Node JavaScript'imizi kuracağız ama bunun için öncelikle apt repolarını ekliyoruz. Bu komut normalde sadece şu komut Ubuntu'nun kendi repolarındaki yazılımları çekmek içindir. Aslında bu apt repolarını ekleyerek biz e, bu komutla bu e, kaynakları kullanılabilir hale getiriyoruz. Şimdi Node JavaScript'i yükleyeceğiz. Y komutunu girdiğimiz için sormayacak bize. Bu adımda da bekliyoruz yine. Evet. Bunun kurulumunu da yaptık. Şimdi Ghost'u hızlı ve kolay bir şekilde kurmak ve kullanmak için yapılandırmanıza yardımcı olan bir komut satırı aracı olan Ghost C L I'yi yükleyeceğiz. Ee, burada biz e, N P M komutunu kullanacağız. Yarn kullanmayacağız. Komutumuzu girdikten sonra enterladık ve bekliyoruz. Node JavaScript üzerinde Ghost C L I'yi yüklüyoruz şu an. Yani Ghost C L I komutlarını da görmek için şu Ghost Help'i yazabilirsiniz. Ben şimdi bunu denemek için yazacağım. Bunu yazmanıza gerek yok. Sizin kurulumla alakasız bir durumdur. Ek bir bilgi olarak verdim burada size. Enter'ladığım zaman mesela Ghost C L I ile ilgili ne yapabiliyorsunuz? E, Doctor komutu var mesela. E, sistemsel sorunları bulup e, çözmek için. Export import var. Dışarı aktarma, içeri aktarma, yükleme var. E, migrate dediğimiz e, özellikler var. Yeniden başlatma, çalıştır, yükle, başlat, durdur, e, sistemden kaldır, güncelle, versiyon komutu girerek o versiyonu da güncelleyebiliyorsunuz. Ghost versiyonu da öğrenebiliyorsunuz.
Deyip e, dizin oluşturma kısmımıza geçelim. Şimdi ek bir bilgi daha vereceğim size. E, root yani home kullanıcı adı, yani mesela bizim burada ne oldu? Root kullanıcısı değil de biz artık muhyal kullanıcısına geçmiş olduk. Burada home e, slash işareti muhyal dizini olarak Ghost yükleme kurulumun bozulmasına neden olacaktır. E, özel bir dizin kullanacağız biz burada. Bunun için Ghost'u kullanacağız. Burada çakışmayacaktır. Kullanıcı adı olarak çakışır ama dizin olarak çakışmayacaktır. Daha sonra bakın burada demişim ki ben e, burada e, bu klasöre biz bu kullanıcı bunu okuyabilir. Yani bu dizini şu kullanıcı okuyabilir e, yetkisini tanımlayacağız. Bunu da aynı şekilde ben bir text editör yerine buraya yapıştırıyorum. Buraya şunu yapacağız. Sizin düzenleyeceğiniz kısımlar sadece kullanıcı adı, or, e, iki nokta üst üste kullanıcı adı kısmıdır. Buraya biz e, muhyal kullanıcısını açtığımız için muhyal muhyal yazdık ve yapıştırdık. Dizinimize de mu oluşturduğumuz muhyal kullanıcısına yetki tanımlamış olduk. Şimdi burada okuma yazma izinlerini tanımlamış olduk Ghost dizinimize. Daha sonra da Ghost dizinimize giriş yaptık. Şimdi yükleme işlemini başlatacağız artık. <laughs> Burada endişelenmeyin, çok az kaldı demişim ama bu aslında şey, yani şu an sadece Ghost yükleyeceğiz. Bütün ön gereksinimleri karşıladık. Yapılandırmaları ve yan uygulamaları e, yüklemiş olduk. Şimdi Ghost install dediğimiz zaman biz e, Ghost sistemi kontrol edecek, yüklediğimiz sunucu yan yapılandırmalarını kontrol edecek, yazılımları kontrol edecek, gereksinimleri yükleyecek ve Ghost'u bizim için kuracaktır. Tabii bu kurulum sırasında şimdi bizden e, bazı şeyler soracak ve yanıtlar isteyecek. Onları hep beraber göreceğiz. Burada e, ne yapıyor şu an mesela bakalım. Ghost üç on iki bir sürümünü e, indiriyor ve yükleniyor diyor. Gereksinimler yükleniyor şu an diyor. E, beş adetten üç adedini tamamlamış şu kısımda. beş adetten dört adet oldu. Bakalım. Çok kısa daha bekleyeceğiz. Yani beş saniye sürecektir yine. beşte beş oldu. Evet. Şimdi bize dedi ki e, blog bağlantınız ne olsun? Yani şu üst taraftaki bizim oluşturduğumuz nedir? ghost nokta muhyal nokta com. Ama biz bunu muhyal nokta com da yapabilirdik. Şimdi burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken kısım aslında şu. Şimdi burada e, bir port vermiş ama biz port yazmayacağız. Tabii siz e, internet olarak kullanacaksanız bir port da yazabilirsiniz. Ama biz şu an yazmayacağız. Şimdi burada şu önemli. H T T P ve H T T P S. Yani bu şu anlama geliyor. Siz blog yazılımınızın e, adresini biz mesela ne yaptık? ghost nokta muhyal nokta com. Bunu eğer H T T P ghost nokta muhyal nokta com yaparsak S S L sertifikası olmadan kuracaktır. Sonra manuel bir işlem yapmanız gerekecektir. Ama biz burada ne yapacağız? H T T P S yapacağız. E, ghost nokta muhyal nokta com yapacağız. Bu şu anlama geliyor aslında. E, kurucu için, yani bu sihirbaz için e, ben S S L sertifikası istiyorum demek aynı zamanda. Bunu yazdıktan sonra enterladık. Şimdi bize dedi ki MySQL hostname'iniz nedir? Yani e, veri tabanınızı nerede tutacaksınız? Bu eğer ki siz mesela dışarıda farklı bir sunucuda bir veri tabanı tutuyorsanız buraya onun bağlantını, portunu, her şeyini yazmanız gerekecek. Sonraki adımlarda şifresini yazmanız gerekecek. Ama biz tek bir sunucu üstünde kurulum yapacağımız için buraya localhost yazmamız yeterli olacaktır. Çünkü aynı sunucuda. E, MySQL bizden kullanıcı adını istiyor. Aşağı doğru inelim. Yan taraftan siz de görebilirsiniz. E, buraya ben root yazıyorum çünkü root olarak oluşturduk. Şimdi bizden MySQL şifremizi istedi. Burada benim yazdığım şifre size gözükmeyecektir. Sizin yazdığınız şifre de size gözükmeyecektir. E, zaten burada diyor ki girişler gizlidir. E, siz yazacaksınız buraya. Az önce biz değiştirdiğimiz şifreyi ben şimdi buraya e, yazıyorum. Şimdi bizden bir Ghost için kullanılacak veri tabanının adını istedi. Yani burada direkt enter'layıp geçebilirsiniz de. Mesela ben şunu yapacağım. Muhyal alt tire ghost diyeceğim. Evet. Şimdi bize dedi ki e, Ghost sistem kullanıcısı yüklendi dedi. E, Ghost'u dedi bir MySQL kullanıcısı olarak yüklemek istiyor musunuz? Yani bu şu ne demek? E, biz mesela root MySQL kullanıcısını sağladık. Ghost C L I yalnızca yeni Ghost veri tabanınıza erişebilen, bunları düzenleyebilen başka bir izni olmayan özel bir MySQL kullanıcısı oluşturabilir diyor. Bunu biz evet diyeceğiz. Yani bu şu demek. Bizim root kullanıcısını kullanmayacak da kendi yetkileri dahilinde sadece izni olan, yani ihtiyaç duyduğu yetkilere sahip bir kullanıcı oluşturacak ve veri tabanına böyle erişecek. Bu daha güvenli olduğu için biz bunu öneriyoruz ve Y evet yanıtını veriyoruz. Bizden Nginx yüklemek istiyor musunuz diye bir soru soruyor. Burada da e, sitemiz e, bir port üzerinden lokalde değil de dış dünyaya açacaksak tabii ki Nginx kurmamız gerekecek. Veyahut da çok zoru seven bir insansanız manuel olarak sonradan da kurabilirsiniz ama biz tabii ki e, evet yanıtını veriyoruz şu an kurmak için. Ve e, biz de dedik ki S S L sertifikası istiyor musunuz? Burada biz e, evet yanıtını veriyoruz. Daha sonra bize dedi ki e, S S L sertifikası için bir e-posta adresi girin. Ben yine merhaba et muhyal nokta com'u giriyorum. Evet. Şimdi S S L sertifikası yükleniyor dedi. Bunun için gerekli yine yan yapılandırmaları, kendi ihtiyacı olduğu e, ek paketlerin kurulumlarını şu an yapıyor. Bu adım da yine yaklaşık otuz saniye kadar sürmekte. Bekliyoruz. Evet. Şimdi systemd, yani e, bu şu aslında e, süreç yöneticisi aracı olarak geçiyor. Yani işlemlerin yönetimi vesaire için kullanılan bir araç olarak düşünebilirsiniz. Buna da evet olarak yanıtını veriyoruz. Daha sonra dedi ki bize tamam, Ghost'un yüklendi, başlatayım mı? Harika. Tabii ki başlat. Bunun için yükledik zaten. Bekliyoruz. Şimdi Ghost'umuz başlatılıyor. Bu şu aslında, siz her girdiğinizde artık sunucuyu restartladığınızda ben Ghost'u buraya girip bunu başlatacağım mı diye bir şey yok. Bunu unutun. Bu artık her şey otomatik oldu. Ee, şimdi bize dedi ki Ghost başarıyla yüklendi. Yayıncılığınıza başlamak için şu adresi ziyaret edin dedi ve bizim belirlediğimiz adresi verdi.
Şimdi gelelim e, I P adresimize bir bakalım. Nginx bizi karşıladı. Gayet güzel. ghost nokta muhyal nokta com girelim. Tamam, çok güzel. Evet, Ghost'umuz gördüğünüz gibi bir S S L sertifikasıyla beraber yüklenmiş oldu. Hız konusuna gelirsek de gördüğünüz gibi gayet akıcı. Yani salise sürüyor. Tabii ben çok yoğun platformlarda da bunu denedim. Yani bir saniye ile iki saniye arasında değişiyor. Gerçekten WordPress'e göre çok çok hızlı bir yazılım olarak düşünebilirsiniz. Bu Ghost'un kendi kullanıcısı. Şimdi bana şunu soruyor olabilirsiniz. Yani ben e, bununla ilgili tabii elimden geldiğince rehberleri sitede yayınlayacağım. Videolarını da çekmeye çalışacağım. Ama size genel olarak bilgi vereyim. Admin paneline nasıl girebilirsiniz mesela. Sonuna Ghost yazıyorsunuz sitenizin. Açılıyor. Şimdi tabii biz kurulum yapacağımız için bizi bu ekran karşıladı. Sizi direkt kullanıcı adı ve şifre soran ekran karşılayacak. Ee, bunu da atlayacakmıştım neredeyse. Tamam. <laughs> Kuruluma tekrar dönelim o zaman. Sitemizin başlığı ne olsun? Muhyal diyelim. İsmi ne olsun? Muhammed Yalçınkaya dedik. E-posta adresi ne olsun dedi. Merhaba et muhyal nokta com dedik. Şifresi ne olsun dedi. Buraya da bir şifre sallıyorum ben şu an. bir iki üç dört beş altı tire yaptım yine. Şimdi burada şuradan fotoğraf da yükleyebilirsiniz kendiniz. Ya veyahut da bir sonraki adım diyor. E, yetkili kullanıcılar davet edin diyor. Buraya basıyorsunuz. Şimdi burada e-posta adresini yazdığınız kişiler blogunuza yetkili olarak eklenecektir. Ben tabi burayı atlıyorum şu an. Bu alt taraftaki şuradaki bunu sonra yapacağım. Beni siteme götür kısmına tıklıyorum ve gördüğünüz gibi yönetici panelimize artık girmiş bulunmaktayız. Şimdi e, genel olarak birkaç bilgi vereyim. Yazımızın içine girdik. Gördüğünüz gibi tamamen basit ama etkili bir e, yazı ekleme arayüzümüz bulunuyor. Kalıcı bağlantımız, yayın e, tarihi ve saat, etiketlerimiz, e, öne çıkarılan bölüm, e, hangi yazarlar katkıda bulundu, metadatalarımız, Google'da nasıl gözükecek, Facebook, işte code injection dediğimiz üst kısımda alt kısımda ne gözüksün, bu konu önerilsin mi gibi seçenekler bizi karşılıyor. Öne çıkarılan görselimiz de burada bulunuyor. Buradan yayınlanmadı, yayınlandı gibi yapabiliyoruz. iki yüz yirmi dört kelime kullanmışız. Geri dönüyorum tekrar. Taslaklarınız, zamanlanmış yazılarınız, yayınlananlar, sayfalarınız, etiketleriniz, yetkilileriniz. Yetkilileriniz mesela ben şu an bu yetkiliyi açtım bana ama siz eğer ki sitenizdeki o otomatik yüklenen e, demo yazılarını istemiyorsanız bu Ghost kullanıcısını <clears throat> çok özür dilerim. Bu Ghost kullanıcısını silmeniz yeterli olacaktır. Bunu sildikten sonra size zaten onun yedeğini de verecek. Gördüğünüz gibi burası sizin kapak fotoğrafınız, profil fotoğrafınız, adınız, e, nasıl gözüksün, kalıcı bağlantınız, e-posta, lokasyon, web adresi, Facebook, Twitter profil, profiliniz ve biyografiniz, yani hakkınızda kısmınız. Şifrenizi değiştirmek isterseniz eski şifrenizi yazdıktan sonra yeni yeniyi doğrulayarak yapabilirsiniz. E, genel ayarlara gelirsek de başlık ayarlarını buradan yapıyorsunuz. E, zaman dilim ayarlarınızı buradan yapıyorsunuz. Yayın dili, hangi dilde yayın yapıyorsanız onun buraya kodunu girebilirsiniz. T R'dir Türkiye'ninki.
E, Publication icon dediği aslında şu üst taraftaki küçük favicon kısmı. Publication logo dediği siteye gittiğimiz zaman, şöyle ben gideyim daha doğrusu, bu şimdi admin paneline gidecek yine. Şu kısımdaki Ghost logomuz. E, Publication cover dediği şu arka taraftaki komple kapak görselidir. Yine metadatalarımız, Twitter kartlarımız var. Sosyal hesaplarınızı buradan yönetebilirsiniz. E, Make this site private dediği aslında şey, bu site özel olsun mu? Yani bu bir bakım modu veyahut da gizli mod gibi düşünebilirsiniz. Bunu açtığınız zaman e, size e, bir link veriyor. Bu linkten girebilirsiniz diyor. Pardon, e, çok özür dilerim. R S S beslemelerini bu adresten alabilirsiniz diyor. Şimdi mesela ben bu siteye girdiğim zaman şurada kaydedeyim mesela. E, farklı bir yerden girdiğim zaman benden parola isteyecek. Bu parola. Burayı tabi değiştirebilirsiniz siz kendinize göre. Tasarıma geliyorum. Tasarım kısmında üst taraftaki e, menünüzdeki bağlantılar, ismi ve e, adresi. İkinci kısım dediği şu kısım. Buraya bir şey girer, girerseniz, yani bir, bir veri girerseniz, örnek veriyorum. Ben şimdi test yapayım bunu. Kaydet dediğim zaman bunu, şimdi gördüğünüz gibi buradakiler kaybolacak. Tabii şu an e, saçma sapan bir şey yaptım. Bir saniye. Genel diyorum tekrar. Şunu deneme yapalım. Tekrar gittik. Deneme dedik. Evet. Girdik sitemize. Gördüğünüz gibi sosyal medya bağlantılarımız gitti ve bunun yerine test menüsü geldi. Tasarımdan devam edersek burada temalarımız var. Buraya basınca direkt aktif olmuyor. WordPress'teki gibi indirip sizin yüklemeniz gerekiyor şu kısımdan. Hatta kendi temanızı düzenlemek isterseniz buradan download yapıp e, indir deyip e, düzenlemelerinizi yaptıktan sonra e, zip dosyasının adını değiştirip tekrar yükleyebilirsiniz. Kod enjeksiyon kısmı dediğim gibi site header footer, yani analitik kodlarınızı, JavaScript dosyalarınızı, meta veri doğrulamalarınızı, Google, Bing, Yandex doğrulamalarınızı buradan yapabilirsiniz. Integration dediği aslında şey, entegrasyonlar. Yani yorum kısmını, analitik vesaire bunlara entegrasyonunu yapabilirsiniz. A M P desteği de vardır. Ee, özel entegrasyon yapmak isterseniz buradan özel bir entegrasyon da oluşturabiliyorsunuz. Size A P I anahtarlarını veriyor. Laboratuvar dediği aslında şu an test edilen konu, şey, test edilen özellikleri Ghost'un. E, Members dediği mesela yeni bir Ghost'un e, yeni versiyonuyla beraber beta aşamasında olan bir e, kullanıcılar modülü var kendi içerisinde. Ödeme almanızı sağlayan, abonelikler vermenizi sağlayan. Ben şu an bunu pasif tutuyorum burada. E, WordPress'ten dışarıya bir veri aktardıysanız veyahut da ekstrem bir platformdan aktardıysanız onları buradan içeri aktarabilirsiniz. Blogunuzu taşıyorsanız buradan dışarı aktarabilirsiniz. Veyahut da e, delete dediğiniz zaman oluşturulmuş bütün konuları, içerikleri ve bilgileri temizleyebilirsiniz. Gece modu dediği admin paneli için e, göz yormayan gece modunu açar kapatır. Redirect dediği e, sitenizde bazı yönlendirmeler istiyorsanız mesela denemeyi artık siz ne yapacaksınız? E, Muhyal'a yönlendireceksiniz. Buradan indiriyorsunuz. Buraya bir e, yönlendirme ekliyorsunuz. Daha sonra buraya yüklediğiniz zaman artık Ghost o bağlantıyı sizin belirlediğiniz lokasyona yönlendirmiş oluyor. Onun dışında test email configuration var. Kendi e-posta gönderim sunucusuna sahiptir Ghost. Yani bu yapı az önceki terminaldeki yapılan yapılandırmaların arasında aynı zamanda e-posta S M T P ayarlarınızı da yapmış bulunuyor. Bunun dışında burada yine profiliniz var. Ee, hangi sürümse o Ghost'un hakkında neler yeni gibi şeylere bakabiliyorsunuz. Ee, buradan sitenizi görüntüleyebilirsiniz. Arama yapabilirsiniz. Ee, hepsi bu kadardı. Ee, ben elimden geldiğince genelde kurulumları anlatıyorum ama siz e, sitelerle alakalı, yani benim anlatmış olduğum yazılımlarla alakalı bir sorunla karşılaşırsanız ilgili anlatımın altından veyahut da muhyal nokta com üzerinden yeni bir konu açarak destek talebinde bulunabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.